Bayağı bir gezdik tezgahları. Sadece Rize değil aslında. Karadeniz'in bütün e, illerini burada gördük. Çok da güzel bir başlangıç oldu. İnşallah hayırlı olur diye umut ediyorum.
Geyve Belediye'mizde birlikte yaptığımız bir organizasyon. Birinci Geyve Hamsi Festivalimiz. Karadeniz'in her bir köşesinden yöresel ürünlerimiz var, kıyafetlerimiz var. Ee, belediyemizle birlikte yapmış olduğumuz bir bu organizasyonda bugün burada vatandaşlarımıza bir ton hamsi dağıtıyoruz. Ee, Sakarya Osmanlı'nın ayak bastığı, e, her coğrafyadan insanların kardeşçe bir arada yaşadığı bir şehir. Biz de bu kardeşlik coğrafyasındaki kardeşlik duygularını daha da pekiştirmek adına böyle bir organizasyon yaptık. Vatandaşlarımızı karşılıyoruz, onlarla hasbihal ediyoruz. Ee, güzel anılar bırakıyoruz inşallah geriye.
Bu organizasyonu kim yaptıysa çok güzel olmuş. Ee, hamsimizi de aldık. Bizim için çok güzel oldu. Ee, her şey için teşekkür ediyorum yani. Kim düzenlediyse Allah razı olsun diyorum.
Standımızda e, zeytinyağlı sarma dolmalar var. Patlıcan şu an yok malum ama e, yaprak olsun, lahanadan olsun e, sarma dolma zeytinyağlı var. Ama e, burada evet Karadeniz'in e, sevdiği ürünler, o bölgenin de bölgede üretilen ürünler. Ama burada hamsi malum e, en gözde önde gelen ürünlerden hamsi dağıtıldı burada. Bir ton hamsi pişirildi, ikram edildi arkadaş hemşehrilerimize, kardeşlerimize. O vesileyle biz de bu, bu etkinlikte yer aldık.